Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni videomuzda yeniden sizlerleyiz. Sizler için İçimizden Biri dizisinin kadrosundan kamera arkası görüntüleri sunuyoruz. Bildiğimiz gibi İçimizden Biri dizisinin başrol karakterini Özge Yağız ve Burak Akkaş canlandıracak. Havva ve Adem karakterini canlandıracak olan oyuncularımız sette eğlenceli vakitler geçiriyor ve bu anların fotoğraflara yansıtarak izleyenler için paylaşıyor. Şimdi oyuncularımızdan gelen en güzel kareleri sizler için topladık ve sunuyoruz. İyi seyirler arkadaşlar. Umarım ki beğenirsiniz. Şimdilik bu kadar. Bir sonraki yeni videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.